Uzun bir süredir e, İstanbul Yeni Kapı Mevlid etkinliği için İstanbul'daki tüm temsilci ve gönüllü üyelerimizle yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Ve tüm temsilci ve gönüllü kardeşlerimiz bu çalışmalarını ibadet bilinciyle yapmaktadırlar. Astıkları afişle, dağıttıkları yüz binlerce el ilanıyla ve ücretsiz bir şekilde halka yine hediye ettikleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı konu alan kitaplarla ve yine tüm İstanbul'un ilçelerinde dolaşan sesli anons araçlarıyla halkımıza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlatmış oluyoruz. Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlamak, hatırlatmak, ona selat ve selam etmek bizce ibadettir. Ve biz bütün üyelerimizle uzun bir zamandır yarına hazırlık için çalışıyoruz. Bugüne kadar emeği geçen tüm temsilci ve üyelerimiz olan bütün kardeşlerimize buradan sizin aracılığınızla ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bütün İstanbul'daki peygamber sevdalısı halkımızı yarın burada yapacağımız büyük mevlid etkinliğine davet ediyoruz. Buradaki etkinliğimizde inşallah hep birlikte Aleyhisselatu Vesselam'a olan sevdamızı, sevgimizi, biatımızı bir daha burada göstereceğiz. Bir daha ona olan biatımızı tazeleyeceğiz inşallah.
Yine İstanbul Türkiye'nin kalbi hükmündedir. Sizin ekranlarınızın aracılığıyla İstanbul'da bulunmayan, ben peygamber sevdalısıyım diyen bütün peygamber sevdalısı halkımıza sesleniyorum. Ve diyorum ki sizler de İstanbul'da bulunan eş, dost, akraba ve arkadaşlarınızı sizler de yarın saat on dörtteki etkinliğimize bir telefonla sizler de çağırın ve bu hayra sizler de ortak olun. Ayrıca bu etkinliğe gelecek bütün kardeşlerime de sesleniyorum ve diyorum ki komşunuzu, akrabanızı, arkadaşınızı, dostunuzu bu hayra ortak edin ve hayrınızı artırın diyorum. Evet, bütün peygamber sevdalısı İstanbul'u buradan selamlıyorum. Yarın burada hep birlikte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın inşallah ona, ona olan sevdamızı, coşkumuzu inşallah burada dile getireceğiz. Allah'a emanet olun.
Anlam ve önemine dair Türkçe ve Kürtçe konuşmaların yapılacağı, ilahi ve marşların söyleneceği, Mevlid-i Şerif'in okunacağı, tekbir ve salavatların getirileceği bu kutlu programa sevgi ve coşkuyla katılarak bu hayırdan mahrum kalmayalım. Unutmayın, Mevlid etkinliği yirmi bir Nisan Pazar günü saat on dörtte İstanbul Yeni Kapı Miting alanında.
Aşkınla sineden kalpten dökülür kirler. Aya sensin, sevda sensin ya Resulallah.
Ahlak ve Adalet Rehberi Hazreti Peygamber'i anlama ve sünnetini yaşama Mevlid etkinliğine davet. Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından yirmi bir Nisan Pazar günü saat on dörtte İstanbul Yeni Kapı Miting alanında gerçekleştireceğimiz Mevlid etkinliğine yediden yetmişe kadın erkek
Saat on dörtte İstanbul Yeni Kapı miting alanında. Ahlak ve Adalet Rehberi Hazreti Peygamber'i anlama ve sünnetini yaşama mevlid etkinliğine davet. Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından yirmi bir Nisan Pazar günü saat on dörtte İstanbul Yeni Kapı miting alanında gerçekleştireceğimiz mevlid etkinliğine yediden yetmişe kadın erkek, genç yaşlı tüm halkımız davetlidir.
Unutmayın, Mevlid etkinliği yirmi bir Nisan Pazar günü saat on dörtte İstanbul Yeni Kapı Miting Alanında. Ahlak ve Adalet Rehberi Hazreti Peygamber'i anlama ve sünnetini yaşama Mevlid etkinliğine davet. Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından yirmi bir Nisan Pazar günü saat on dörtte İstanbul Yeni Kapı Miting Alanı'nda gerçekleştireceğimiz Mevlid etkinliğine yediden yetmişe kadın erkek, genç yaşlı tüm halkını
Genç yaş.